Arkadaşlar merhabalar. Lider Beslenme YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Herbalife Shake'ten bahsedeceğiz. Herbalife Shake'i hiç kullanmayan insanlar için özel bir video hazırlayalım istedik ve videomuzun sonuna kadar izlediğiniz takdirde bütün bu pratik bilgileri birinci ağızdan dinlemiş olacaksınız. Aynı zamanda pratik bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şimdi birinci konumuz Herbalife Shake. Herbalife Shake'i kullanmak isteyenler ve Herbalife Shake'e başlamış olup Herbalife Shake kullananlar nasıl hazırlanır? Herbalife çalkalayıcı ne işe yarar? Herbalife Shaker'ın nasıl kullanılacağı bu videomuzun içeriğinde sabitliyoruz. Başka bir kaynaktan araştırma yapmanıza gerek yok. Kanalın içerisindeki bütün videoları takip ederek daha fazla konu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şimdi madem ki konumuz Herbalife Shake, Herbalife Shaker'ı nasıl kullanacağız? Hemen sizlere gösterelim. Sevgili arkadaşlar, bu pervaneyi mutlaka shake hazırlamadan önce bir kenara bırakın ve shake'in tadını nasıl alıyorsak kişiye özel beslenmeyi burada çok pratik bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi shake hazırlamak için ne yapıyoruz? Ben kendi shake'imi bugün sizlerin karşısında hazırlıyorum. Evet, ben suyla tercih ettiğim için ölçüsüne bakıyorum. Evet, tam 400 mililitre. Yapmamız gereken şey çok basit. Buradan dolu dolu 2 kaşık değil 3 kaşık tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ardından Heartwell kullanıyorum. Şimdi bir kaşık da Heartwell'ın kaşığıyla, kendi ölçüsüyle attım. Zaten Heartwell, Multifiber gibi ürünlerin içerisinde kendi kaşığı mevcut. Yapmamız gereken şey çok basit. Şimdi pervane gibi olan kısmı üste bıraktım. Kapağını kapattım. Bu arada Herbalife Shake'in içeriğini Tam bir harman olsun istiyorsanız hafif böyle bir ilk önce şiddetli çalkalamadan önce hafif böyle bir suyla ya da sütle etkileşime girmesi için hafif çalkalıyoruz. Bakın zaten kıvamı kendiliğinden geliyor. Ne oldu? Çok pratik bir kullanım için yani 30 saniye bile sürmüyor. Peki Herbalife Shake ne işe yarar? Herbalife Shake ne işe yarar? Sevgili arkadaşlar, Herbalife Shake hepimiz belli bir standarda sahibiz ve kahvaltı ediyoruz. Kahvaltı alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz. Sadece kahvaltı alışkanlıklarını değiştirerek hem kilo vermek hem kilo almak konusunda Herbalife Shake size yardımcı oluyor. Dengeli beslenme ürünü olduğu için de çoğu zaman insanlar işte ben shake aldım, bu kilo verdiriyormuş. Ben shake aldım, bu zayıflatıyormuş ya da kilo aldırıyormuş gibi yanılsama içinde kaldıkları için tereddütle hep bize aynı sorularla geliyorlar. Bu noktada açık pazar sitelerinden ürün alan insanların en güvenilir kaynaktan, yani Herbalife Türkiye'ye My Herbalife'in içerisine girerek ayrıcalıklı müşteri olabileceklerini tekrar hatırlatıyorum. Şimdi Herbalife Shake kullananlar ne yapıyor? Bakın çok kısa bir sürede shake hazırladım ve içip işime gücüme bakacağım. Aynı şekilde sizler de sabahları kahvaltınızı Herbalife Shake ile değiştirip rahatlıkla güne hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu arada Heartwell'ı ya da Multifiber'i neden öneriyorum? Heartwell, yulaf beta-glukan dediğimiz hem kolesterole faydalı hem de aynı zamanda vücuttaki fazla şekerin atılmasını kolaylaştıran bir içeriğe sahip. Heartwell'ın içerisinde sadece yulaf kepeği var. Yulaf kepeği olduğu için de yani ekstrem bir koruyucu katkı maddesi de yok. Hani insanlar çoğu zaman işte Herbalife Shake'in içinde neler var? Herbalife Shake'in içerisinde zaten yeteri miktarda protein, yeteri miktarda karbonhidrat, yeteri miktarda vitamin ve mineral bulunmaktadır. Normal bir yemekle kıyasladığımız zaman Herbalife Shake normal bir yemeğin yerini alabilmektedir. Peki Herbalife Shake kullanımı nasıl? Herbalife Shake'in kullanımı çok basit. Eğer aşağı kontrol yapıyorsak günde 2 defa sabah akşam tercih ediyoruz. Şayet sadece kilomuzu korumak istiyorsak günde bir defa sabah kahvaltısı olarak tercih ediyoruz.
Ve farkındaysanız ben biraz fazlaca shake kullandım. Hep takıldığımız bir nokta var. Kişiye özel beslenme dediğimiz zaman yani bu kişinin kendi bireysel yaşantısıyla alakalı. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun haricinde Herbalife Shake ile alakalı videoları takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler.